Gün ve tarihten saygılar, selamlar. Muhterem izleyicilerim, yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen. Daha önce NATO'dan ayrılmış bulunan Yunanistan tekrar NATO'nun kanadına, efendim askeri kanadına geri döndü. Bu vesileyle hem bu olayı hem de NATO'nun nasıl kurulduğunu, Türkiye'nin NATO'ya nasıl girdiğini, NATO'nun Türkiye'ye nasıl baktığını ve askeri malzemelerimizin ve askerlerimizin NATO ile ilişkilerini ortaya koyan birkaç cümleden ibaret programımızı takdim ediyorum. bin dokuz yüz kırklı yıllarda dünya İkinci Dünya Savaşı'nı yaşamış, milyonlarca insan ölmüş ve silahlar sustuğunda da galip devletlerin başında olan Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Yalta'da bir araya gelerek bir toplantı yapmışlar idi. İşte bu toplantıda dünyayı parsellemiş olduklarını görüyoruz. Şuradan şurası Rusya'nın egemenliğinde olacak veya Rusya'nın emrinde olacak, buraya demir perde denilecek. Şuradan şurası da Amerika'nın patronajında olacak, buraya da hür dünya denilecek. Bu şekilde Yalta'da dünya efendim paylaşılmış. Arkasından da bu paylaşımın bütün insanlığa, paylaşılan devletlere mal edilebilmesi, kabul ettirilebilmesi için de bir takım senaryolar su yüzüne çıkarılmış idi. İşte bu senaryolardan birisi bu Rusya, Komünist Rusya dünyayı yutacak. Halbuki biz hür dünya olarak Rusya'ya karşı gelmeliyiz. Bunun yayılmacılığını önlemeliyiz diye efendim hür dünyadaki devletler korkutularak, sindirilerek, adeta Amerika'ya sarılmaları sağlanarak bir askeri pakt oluşturmaları sağlanmış idi. İşte bu askeri paktın adı Kuzey Atlantik Antlaşması Teşkilatı olarak NATO baş harfleriyle İngilizce yazıldığı zaman NATO kelimesi buradan türemiş idi. NATO bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Yalta Konferansı'nın hemen arkasında Bin arkasından bin dokuz yüz kırk dokuz yılında başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere İngiltere, Fransa, Hollanda, Belçika, Lüksemburg, İtalya, İzlanda, Kanada, Danimarka, Norveç ve Portekiz arasında bir anlaşmayla hayata geçirilmiş bulunuyordu. Daha sonraki bu anlaşmaya Türkiye, Yunanistan, Federal Almanya ve İspanya katılmış oldular. Peki biz nasıl katıldık? Bizim de doğu sınırlarımızı efendim Rusya istiyormuş gibi bir senaryo ürettiler. Tam da bin dokuz yüz ellili yıllardır. Demokrat Parti iktidardadır. Bizim Kars Ardahan tarafını Ruslar istiyormuş gibi elbette bunlar anlaşmalıydı. Bir olay meydana getirdiler ve biz bu vilayetleri Ruslara karşı savunabilmek için NATO'ya sarılmaya gayret ettik. NATO'ya müracaat ettik. Dediler ki yok, hemen almayız. Ya Kore'ye karşı biz asker gönderiyoruz. Hür dünya ile komünist blokun arasında Kore Savaşı çıkacak yakında veya çıktı. Sizlerden Kore'ye asker göndermenizi istiyoruz. Önce asker göndereceksiniz, orada rüştünüzü ispat edeceksiniz. Daha sonra da sizi NATO'ya alıp almayacağımızı müzakere ederiz dediler. Tıpkı bugün efendim Avrupa Birliği'ne müracaatımız gibi yılan hikayesine döndürdükten sonra. Ne oldu? Biz NATO'ya girebilmek için Birleşmiş Milletler'in aldığı karar gereği Kore'ye asker gönderdik. Gerçekten de Kore'ye giden askerlerimiz orada destanlar yazdılar. Yokluğa rağmen, silahsızlığa, vasıtasızlığa rağmen Amerikan ordusunu defalarca komünistlerin elinden kurtardılar. Ve bütün dünya Türk ordusunun efendim Kore'de yapmış olduğu kahramanlıkları bugün dahi anlata anlata bitirememektedirler. Kore Savaşı bitmiş. Şu kadar yüz orada efendim biz şehit vermişiz. Ondan sonra müracaatımızı lütfen değerlendirmişler ve bin dokuz yüz elli ikide biz NATO çerçevesi içine girmişiz. Hemen bizimle birlikte Yunanistan da girmiş. Çünkü biz ne yapsak Yunanistan hemen onu yapmaya çalışıyor. Veyahut da Yunanistan neye müracaat etmişse biz de hemen arkasından müracaat ediyoruz. Böyle komşu iki efendim birbirini çekemeyen mi diyelim, birbirlerine rağmen e, başka türlü hareket edemeyen mi diyor diyelim, ne dersek diyelim, Yunanistan'la biz her zaman aynı paralelde, aynı kuruşların içine girmeye gayret etmiş olan iki ülkeyiz.
bin dokuz yüz elli ikide biz girmişiz. bin dokuz yüz elli ikide hemen Yunanistan girmiş. üç yıl sonra ise Federal Almanya Cumhuriyeti ve İspanya ve diğerleri e, NATO'ya dahil olmuşlar. Hemen arkasından bin dokuz yüz elli beş yılında Rusya'da Varşova Paktı'nı kurmuş. Neden? Çünkü NATO'yu bir tehdit olarak görüyor kendisine göre. Elbette Yalta'nın neticesi bunlar. NATO'ya karşılık Varşova Paktı'nı kuruyor Ruslar da. İki tane birbirine düşman pakt, Soğuk Savaş'ın bütün şiddetiyle devam ettiği yıllarda bütün dünyayı oyalamışlardır. Yalta'da bölüştükleri toprak parçalarını ve ülkeleri işgal edebilmek için e, suni düşmanlık tezahürleri ortaya koymuşlar ve bu olay yakın zamana kadar devam ede gelmiştir. Olayın bizimle ilgili bölümünü sizlere takdim etmek istiyorum. Türk ordusu bütünüyle NATO'nun kumandası altına verilmiş idi bin dokuz yüz elli iki yılından itibaren. O tarihten itibaren en çok silaha ihtiyacı olan, en çok malzemeye ihtiyacı olan Türk ordusu. Çünkü NATO'nun en kalabalık ordusu. Muhterem izleyicilerim, bize getiriyorlardı bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllardan kalma silahlarını, demode olmuş araçlarını, uçaklarını, efendim gemilerini, donanmamızı e, oluşturacak olan gemileri getirip bize veriyorlar idi. Adeta çöpe atmak yerine bize ve üzerine bunun da askeri hibe diyorlardı. Belki bir kısmı hibeydi, NATO'nun e, gayelerinde kullanmak üzere ama bir kısmını da bizi borçlandırarak taksit taksit ümüğümüzü söktüler bilmem kaç sene. Biz hala NATO silahlarının taksidini ödemekle meşgulüz. Ama bu arada Rumlar rahat durmadılar. Kıbrıs'ta kaşımaya başladılar barışı. Kıbrıs'ı ilhak etmeye kalkıştılar. Biz ise Kıbrıs'ta Rumların yapmış olduğu bu taşkınlıkları önleyebilmek için Kıbrıs'a müdahale etmeye kalkıştık. Ne zaman kalkışacak olsak hemen NATO bizi hop ne yapıyorsun? Bu silahlar benim silahlarım. Kullanamazsın diyerek baskı üstüne baskı yapıyorlardı. İşte bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir Johnson mektubu var ki Amerika Başkanı'nın NATO silahlarını kullandırtmama konusunda bizi aşağılayıcı, neredeyse izzeti nefsimizi rencide edici bu mektup hala konuşulmaktadır, Johnson mektubu diye. Biz bunların silahlarını kullanamadığımız için ve bunlar da bize verdikleri gemiler ve teçhizatlar demode olduğu için soykırımlara, Rumların yapmış olduğu efendim Kıbrıs'taki soykırımlara adeta seyirci kalmak durumunda kalıyorduk.
İki de bir havadan bombalıyoruz. Ondan sonra Rumlar yine yapacaklarını yapıyorlardı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına gelindiğinde ise artık Avrupalıların ve Haçlıların ve NATO yetkililerin bütün ikazlarına rağmen Kıbrıs'ta yapılan oldu bittiği çözebilmek için, Kıbrıs'ta hükümeti deviren Rumları durdurabilmek için, Kıbrıs'ı kurtarabilmek için ordumuz milli görüşün de bir kanadı olduğu koalisyon ortaklığı C H P M S P koalisyonu sırasında bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'a müdahale ettik ve bugünkü sınırlar olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sınırları olan kısma kadar barışı sağlamak üzere askerlerimiz hareket ettiler ve orayı kurtardılar, barışı sağladılar. Sen misin barışı sağlayan? Sen misin NATO silahlarını kullanan? Amerika Birleşik Devletleri bize ve diğer NATO ülkeleri ambargo koymaya kalktılar. Halbuki efendim e, anlaşmalarda, ikili anlaşmalarda bunlar yok idi. Buna rağmen hasmane bir tutumla bize ambargo koymaları üzerine de birinci Milliyetçi Cephe Hükümeti dediğimiz e, Milli Selamet Partisi'nde içinde bulunduğu hükümet, siz bize hasmane tutum olarak bunu mu yapıyorsunuz? Biz de sizin üslerinizi kapattık diyerek bütün Amerikan üslerini Türkiye'de kapatıverdiler. Böyle bir şey beklemiyorlardı. Onlar ondan önceki pısırık hükümetler dönemi gibi aman ne diyecek, nasıl yapacak, bizi kınayacak mı, şunu mu yapacak diye bakacak zannederlerken Amerikan üsleri kapanıverdi. Üstüne üstlük Yunanistan da NATO silahlarıyla Türkiye adaya müdahale etti. Böyle NATO'yu ben ne yapayım diye NATO'nun askeri kanadından da çekiliverdi. Muhterem izleyicilerim, Amerika baktı ki papuç pahalı, bunlar tehdide aldırış etmiyorlar. Ambargoyu kaldırdı. Türkiye'deki hükümetler de buna mukabil onların efendim e, üstlerine e, izin tekrar vermiş oldular. Ama bir problem kalıyordu. Yunanistan NATO'nun kanadında değildi. Sülh ve sükun hakim olmuştu. Türkiye'de de tam efendim on iki Eylül ihtilali yapılmış, Kenan Evren Paşa Cumhurbaşkanı olmuş ve tek başına ülkeyi yönetir duruma da gelmiş idi Cumhurbaşkanlığından önce. İşte Avrupalılar allem ettiler, kallem ettiler. Siz aslansınız, kaplansınız, siz efendim cesursunuz, siz büyük devletsiniz, Yunanistan'ın kusuruna bakmayın, onu tekrar geri alın diye ikna ettiler. Hiçbir taviz almadan, hiçbir karşılık almadan Yunanistan bu şekilde NATO'nun askeri kanadına geri dönmüş oldu ki tarihler bunu Türkiye'nin yapmış olduğu, vermiş olduğu en büyük tavizlerden, karşılıksız tavizlerden birisi olduğunu ifade etmektedirler. bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde Sovyetler Birliği dağıldı. NATO'nun kuruluş amacı demir perdeye karşı, Sovyetler Birliği'ne karşıydı.
Başka da bir amacı yok idi. İşte şimdi bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Sovyetler Birliği dağıldı. Sovyetler Birliği'nin NATO'ya karşı kurmuş oldukları Varşova Paktı da dağıldı. Resmen dağıldı. Ne yapılması gerekiyordu? NATO'nun da dağılması gerekiyordu. Ama öyle olmadı. NATO'nun efendileri, Haçlılar, Haçlı zihniyetinde olan efendileri NATO'nun fonksiyonu değiştiriyorlar. Bu sefer de Müslüman teröristlere veya İslam dünyasına yönelik diye iddia ettikleri İslam'a karşı NATO'yu kullanmaya kalkışıyorlar idi. Bunun da bahaneleri olmak gerekiyordu. NATO durup dururken İslam'a karşı kullanılabilir mi? Hayır. Nedir bahanesi? iki bin bir yılında Amerika'nın ikiz kulelerinin patlatılması, yıkılması. Bunun Amerikan mizanseni olduğu her tarafından apaçık belli oluyor. Ama buna rağmen Müslüman teröristler bunları yaptı. Biz İslam dünyasında yuvalanmış olan El-Kaide terörünü durduracağız diye önce Afganistan'ı işgal ettiler. Arkasından burada kitle imha silahları var, burada atom silahları var diye Irak'a uydurma raporlar vermek suretiyle Birleşmiş Milletler'den çıkardıkları kararlarla Irak'ı da işgal ettiler. Ve bu işgaller sırasında NATO'yu da kullanıyorlardı. Bugün Afganistan'dan sonra, Irak'tan sonra, Libya'dan başlamak üzere İslam dünyasını da bir bir işgal etmek için NATO'yu bir silah olarak, bir yumruk olarak veyahut da Haçlı'nın bir silahı olarak, sağ kol olarak kullanmaya devam ediyorlar. Ve her ne hikmetse bizim iktidarımızdakiler, bizdekiler önce NATO'nun Libya'ya mesela gitmesini kesinlikle karşı çıkmalarına rağmen olur mu böyle bir şey? Libya ne, ne, neresi, NATO ne demek? NATO'nun Libya'da ne işi var demiş olmalarına rağmen neler oldu? Hangi tehditleri ileri sürdüler? Nasıl razı ettilerse ertesi günü en büyük kuvveti biz NATO'ya Libya'nın bombardımanı için desteklemek üzere en büyük kuvveti biz tahsis ettik. Efendim biz Libya'yı bombalamadık. Ya Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tescil etmek için oraya gittik. Ya ne yaptı? NATO bombaladı. Sen kimsin? NATO'nun ortağısın. Erketelik yaptırdılar bize muhterem izleyicilerim. Yani onlar bombalarken biz de geriden o bombalayanların emniyetini temin etmeye gayret ettik. Varlığımızın sebebi bu idi. Çok şeyler var anlatacak. Ama yakın tehlike olarak Haçlı'nın silahı olan NATO böğrümüze dayanmış, İslam dünyasının böğrüne dayanmış, yeni gelişmeler, yeni işgaller için fırsatlar gözler durumda bulunmaktadır. Bugünkü süremiz burada bitti efendim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.